iki bin yirmi dört Mart ayı yengeç ve yükselen yengeçleri konuşuyoruz. E, yirmi beş Mart'ta Terazi burcunda yaşanacak olan ay tutulması sizin e, arkadaşlık ve dostluk alanınızın ciddi anlamda testten geçecek olduğu bir enerjiyi çalıştırıyor olacak. Arkadaşlarınızın, e, onların fikirlerini soracaksınız, onların fikirlerine önem veriyor olacaksınız. Evet, onların fikirleri sizin için önemli olsa bile siz biraz daha duygusal anlamda hareket edip duygularınızın ön plana çıktığı bir enerjiyi çalıştırıyor olacaksınız. Ee, sizin etrafınızda düşüncelerinizin, fikirlerinizin kabul görmesinin çok önemli olacak olduğu bir aya giriyorsunuz siz yengeç ve yükselen yengeçler. Özellikle bu kabul görmeyen konularda destek alamadığınız kişilerle, kişilere tepki gösterme olasılığınız oldukça yüksek. Bu da ilişkilerde yaşanabilecek kopuşlar ya da tatsızlıklara işaret ediyor ki zaten bu ay sizin ilişkiler adına güven temalarının çok yoğun çalışacak olduğunu anlatıyor. Siz yengeç ve yükselen yengeçlerin güven duygusunun önemli olduğunu somut bir şekilde görmek isteyecek olduğunuz olaylar hayatınızda yer alacak. Bunlarla alakalı bir yüzleşme içinde olacak olduğunuz gibi çevrenizde meydana gelecek olayları tamamen kendi doğrularınızla şekillendirip, kendi bildiğiniz şekilde yargılayıp değerlendirme e, enerjisini de çalıştırıyor olacaksınız e, bu ay içerisinde. Daha iddiacı, daha yargılayıcı, biraz daha eleştirel tavrınızın ön planda olmasından kaynaklı başkalarına karşı empati kaybeden ve tolerans gösteren yanınızı sergileyemediğiniz bir ayda olacaksınız. Dikkatli olmaya özen gösterin lütfen. Siz yengeç ve yükselen yengeçler için eskilerde kalmış e, ama unutulması gereken bir konunun ya da konularının bir arkadaş ortamınızda, bir dost meclisi içinde e, tekrardan gündeme gelmesi ve bu konudan dolayı arkadaşlarınızla, dostlarınızla arada, aranızda geçebilecek olan bir tartışmaya işaret ediyor. Bu da üstüne üstlük arkadaşlıklar aranızda e, küslüklerin, uzaklaşmaların, soğumaların ve mesafeli, mesafeli bir ilişkiye dönecek olan dostluk e, ilişkilerine e, dikkat çeken bir görünüm olarak kendini gösteriyor e, sizler adına.
Hatta e, bulunduğunuz bir sosyal çevrede e, hoşlanmadığınız biriyle bile karşılaşma durumunuz söz konusu olabilir. E, bu da ister istemez biraz modunuzu düşürüp canınızı sıkan bir durum olarak yansıyacaktır hayatınıza. Bir aşk için özel hayatınıza dair ilişkilerinizde biraz daha içinize döndüğünüz, bir şeyleri sorguladığınız, irdelediğiniz bir enerjiyi çalıştırırken e, özellikle e, çevrenizdeki bazı kişilerle ilişkilerinizde de mesafe getirecek olduğunuz bir ay içerisinde olacaksınız yengeç ve yükselen yengeçler olarak. Değer yargılarınızın ve sezgilerinizin çok daha ön plana çıktığı bir ayda olacaksınız. Atacağınız yanlış bir adım özellikle iş ve kariyer hayatınızda, projelerinizde, planlarınızda, işinizde, anlaşmalarınızda, sözleşmelerinizde istenmeyen durumları yaşamanıza ya da e, istenmeyen durumlarla karşılaşmanıza neden olabilecek olumsuzluklara işaret ediyor. Lütfen dikkatli olmaya özen gösterin. İş ve kariyer ve ideallerinizin e, aslında e, aşkıyla, kişisiyle e, karşılaşacak bile olsanız e, hayatınızda yaşanabilecek olumsuzluklara karşı daha radikal, daha gerçekçi bakış açısı içerisinde olmayı, empatiyi ve toleransı elden bırakmamaya özen gösterin. Ev ve yuva konularınızın biraz daha ön plana çıkacak olduğu bir aya giriyorsunuz. Bu alanla alakalı sorumluluklar almanız gereken konular gündeminizde olabilir. Biraz daha hayatın size verecek olduğu görevlere hazır olmanız gerektiğini anlatırken bu bir evlilik kararı olabilir, bu bir yeni bebek kararı olabilir, bu taşınma olabilir. Bu iş ve kariyer hayatınızdan kaynaklı yaşanacak olan değişimin getirecek olduğu sorumlulukların artması gibi durumlarda kendini gösterebilir. Özellikle uzun süredir arkadaşlık alanınızda yaşanan ilişkiler, e, hoşlandığınız biri varsa, ilginizi çeken bir partner varsa bu ilişkinin aşka dönme durumu söz konusu olabilir. Hatta bu şekilde gelişen sürpriz ilişkilerde de temkinli ve dikkatli olmanız gerektiğine de işaret ediyor gökyüzü siz yengeç ve yükselen yengeçler adına. Neden? Güven ve sadakat konularıyla alakalı ciddi anlamda teste tabi tutulacak olduğunuz bir ayda olacak olduğunuz için bu alanla ilgili beklentilerinizin gerçekleşmeyecek olması, beklentilerinizin karşıla, karşılanmayacak olması da e, gibi temalarla e, yüzleşebilirsiniz. Gerçeklerle yüzleşeceksiniz bu ay. Bugüne kadar Görmekten kaçtığınız, yüzleşmekten kaçtığınız, sorumluluk almaktan kaçtığınız birçok gerçekle yüzleşmeyi öğrenmeniz gereken bir ayda olacak olduğunuz gibi sizin adınıza bu yüzleşmenin oldukça hassas bir konuda ya da hassas bir duygusal bir temayı çalıştıracak olduğunun da altını çiziyor gökyüzü bu ay sizler adına. Özellikle aile büyüklerinin de e, katkılarının söz konusu olacak olduğu e, bir hareketlenme durumu söz konusu olabilir hayatınızda. Bu sizin sosyal yaşantınıza renk katacak, hareket katacak bir durumda söz konusu olabilecek olduğunuz gibi abartıdan da uzak durmanız gerektiğini, ayaklarınızı sağlam yere basmanız gerektiğini ve biraz daha e, toleranslı, empati e, ve sakin hareket etmeniz gereken bir aya giriyorsunuz siz yengeç ve yükselen yengeçler. Evet, Mart iki bin yirmi dört aslan ve yükselen aslanlar için ise yirmi beş Mart'ta yaşanacak olan Terazi burcundaki ay tutulması sizin iletişim evinizde gerçekleşecek. Eğitim, kardeşler, yakın çevre alanınızda gerçekleşecek. Bu da etrafınızda entelektüel anlamda, kültür anlamda, anlamında, iletişimin anlamında biraz daha yüzey, düzeyi yüksek kişilerle bir araya gelebilecek olduğunuzu ve duygusal etkileşimlerin de yaşanabilecek olduğu, ama burada sadece duygusal, aşık oldum, ayaklarım yerden kesildi, uçuyorum değil, aynı zamanda mantıksal birlikteliklerin, beraberliklerin de kurulabilecek olduğu bir enerjiyi aktif ediyor olacak sizler adına bu tutulma. Sizden daha genç kişilerle sosyal aktiviteler içerisinde olabilecek olduğunuz gibi kendinizi doğrudan daha genç, daha yenilenmiş, daha hareketli bir enerjide de hissedebileceksiniz bu ay içerisinde. Özellikle etrafınızda etkili, güzel ve e, büyüleyici konuşmasıyla sizi etkileyebilecek karşı cins durumlu e, etkileşim, karşı cinsle alakalı etkileşimler söz konusu olacak olduğu gibi e, geçici aşklar da gündeminize gelebilir. Dikkatli olmaya özen gösterin. Özellikle özel hayatınızda bekar olan aslan ve yükselen aslanların bir ilişkiye başlamayla alakalı biraz daha ağırdan alması ve doğru bir bakış açısı içerisinde olmaya özen göstermesi önemli olacak Mart ayı içerisinde. İş ve kariyer hayatınızda beraber çalıştığınız kişiler, grup çalışmaları gibi aktivitelerin içerisinde olmanız, kişisel tatmininiz doğrultusunda çalışma, çalışma koşulları, projeleri, planları içerisinde olacak olduğunuz bir ay sizleri bekliyor. Eğer burada esnek davranmazsanız, sizden farklı düşünceler içerisinde olan kişiler ve gruplar içerisinde olup o esneyen tarafınızı sergilemeyecek olursanız farklı tepkilerle karşılaşabilirsiniz. Bu da aslında sizin başarıyla ilerleyip o basamakları e, daha rahat çıkıp yükselmenizi sağlayan temalardan geriye düşmenize e, ve belki de olmanız gereken pozisyonun bozulması, o pozisyona sahip olamamak, hatta çok daha altlara düşmekle ilgili bir enerjiyi çalıştırabilirsiniz. Dikkatli olun. Biraz daha diplomasi yanınızı kullanın. Herkes sizinle aynı düşüncede olmak zorunda değil. Zıt bir düşünceyle karşılaştınız, karşı düşünceyle karşılaştınız. O zaman biraz daha diplomatik, biraz daha taktiksel davranmanın size fayda sağlayacak olduğu o enerjiyi çalıştırın lütfen. Çünkü böylelikle başarıya çıktığınız o başarı basamaklarından geri düşmeden hak ettiğiniz o pozisyonu da elde edebilirsiniz ve daha kendinizi gösteren bir alanda ve pozisyonda olabilirsiniz. Özellikle ele aldığınız konularda kendinizi zorlamamaya özen gösterin lütfen siz aslan ve yükselen aslanlar. Davranışlarınızı etkileyen ve yönlendirebilen ve kendi lehinize çevirebilecek olduğunuz enerjiyi çalıştırabilirsiniz. Buradaki inancınızı kaybetmemeye özen gösterin. Fikirlerinizi destekleyecek olan e, kişiler etrafınızda olacaktır ve o kişilerin sizi olumlu anlamda motive edecek olması özellikle iş ve kariyer hayatınıza destek verecek olduğu gibi sistemli bir iş paylaşımı, özellikle beraber çalıştığınız, grup çalışması içerisinde olduğunuz e, alanlarda sizi daha iyi bir konuma getirecektir. O başarıyı elde etmekle alakalı daha rahat bir ilerleme içerisinde olmanızı sağlayacaktır. Aşk ve ilişkiler alanınızda ise aşka çok fazla değer veriyor olabilirsiniz. Bu da sizi duygusal anlamda yoğun bir ilişkiye yöneltecek ya da bu tarzda enerjinin çalışmasını sağlayacak olan temaları gündeminizde getirebilir. Özellikle romantik anlamda e, sizi tatmin edecek e, ilişkiler e, önemli olacak bu ay aslan ve yükselen aslanlar olarak, ama ilişkilerinizde karşılıklı iletişimin de çok çok önemli olduğu bir aya giriyorsunuz. Lütfen iletişime dikkat ve önem vererek ilerleyin ilişkilerinizde. Partnerinizden çok, eşinizden çok, sevgilinizden çok sizin hislerinizin daha belirgin olduğu bir enerjide olacaksınız. Ee, evet, Tabii ki duygularınızı ortaya koyabilirsiniz, gösterebilirsiniz ama karşı tarafında ne hissettiğini, ne düşündüğünü e, yok saymadan, e, sürekli ben demeden ilerlemeye de e, özen gösterin lütfen. E, bu ay siz aslan ve yükselen aslanlar için biraz daha zeki, entelektüel, e, ayaklarının sağlam yere bastığı, e, güçlü e, ve kendiniz biraz daha sizden yaşça büyük kişilerle e, ilişkiye girmek, tanışmak, bir ilişkiye başlamak, hatta ortaklıklar kurmak bile e, konuları gündeminizde yer alabilir. Özellikle kariyerinizi etkileyecek kişilerle yakınlaşmak isteyebilirsiniz. Karşınıza çıkacak olan kişilere yalnız dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, e, biraz hayal kırıklığına uğramakla alakalı enerjiler çalışabilir. E, lütfen gerçekçi bakış açısı, bakış açısından çıkmadan e, daha e, ayakları sağlam yere basarak e, değerlendirmeye çalışın karşınızdaki kişiyi. Bu ay katıldığınız grup toplantılarında, e, seminerlerde, atölye gibi çalışmalarda e, dikkatli olmanız e, gerekiyor. Ne söylediğinize, e, nasıl kendinizi e, parlattığınıza e, dikkat edin lütfen. Dediğim gibi bu alanlarda karşılaşacak olduğunuz zıt fikirli kişilerle e, restleşmek, zıtlaşmak değil de daha diplomasi, daha böyle orta noktayı bulan, daha ta, e, ta, ta, taktikler uygulayan o enerjiyi çalıştırmaya özen gösterin. E, bu ay sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir aydasınız aslan ve yükselen aslanlar olarak. Lütfen yemenize, içmenize, dinlenmenize özen gösterin. Ruhsal ve spritüel çalışmalar içerisinde olmaya e, özen gösterin. Biraz daha içselleşin. İçsel enerjiyi çalıştırmak, iç dünyanızda kendinizle en azından günün on dakikasını ayıracak olmanız hem fiziksel sağlığınıza hem de ruhsal hem de duygusal anlamda size çok iyi gelecektir. Gelelim iki bin yirmi dört Mart ayında Başak ve yükselen Başaklara. yirmi beş Mart e, Terazi burcundaki ay tutulması sizin para evinizde gerçekleşecek. Her şeyi kendiniz başarma e, isteği içinde e, olacaksınız bu ay ve o yüzden yeni projeler içerisinde olmak, yeni teklifleri değerlendirmek, yeni bir planla ortaya çıkmak, yeni bir oluşum içerisinde olmak sizin için hiç de zor olmayacak. Özellikle kazanmak istediğiniz maddiyatla alakalı yatırımlarınızdan elde ettiği, edecek olduğunuz e, gelirlerle alakalı e, Desteklendiğiniz bir enerji söz konusu olacak olduğu gibi uzun zamandır karşılığını alacak olduğunuz çalışmalarınızın ödüllerini bu aydan itibaren almaya başlayacaksınız. Ee, zorlu sınavlardan geçiyorsunuz. Hayatınızda zorlandığınız temalar e, söz konusu. Çalışıyorsunuz, yoruluyorsunuz, didiniyorsunuz. Hatta zaman zaman diyorsunuz ki bu kadar çalışmaya bu mu? Neden e, tam anlamıyla karşılığını alamıyorum? Ama artık maddi kaynaklarınızla alakalı o ödülleri hak ettiniz ve bunları alacaksınız. Üstelik kazançlarınızı yatırım anlamında değerlendirme, büyütme adına da çok rahat adımlar atıyor olabileceksiniz siz Başak ve yükselen Başaklar. Doğru projeler, doğru yatırımlar için kolları sıvama vakti sizler adına. İşinizle ilgili konularda özellikle biraz daha politik davranmaya, biraz daha tatlı dilli olmaya özen gösterin ki sizden yana avantajın çalıştığı bir enerjiyi rahatlıkla aktif et, edebilin. Özellikle iletişim konusunda başarılı olmanız, çevrenize olumlu bir görüntü sergilemeniz, iş ve kariyer hayatınızda da sizi destekleyen bir enerjinin aktif olmasını sağlayacak olduğu gibi başarılı çalışmaların altında imzanızın olması, iş ve kariyer hayatınızda manevi tatmin sağlayacak o başarı, özgüven ve mutluluk duygusunu da yaşamanıza sağlayacaktır açıkçası. Entelektüel anlamda kendinizi ortaya koyabilecek olduğunuz gibi beraber çalıştığınız, aynı meslekte olduğunuz kişilerle bir araya gelmek, özellikle bekar olan Başak ve yükselen Başakların bu ay kendi meslek hayatı içerisinde bir organizasyonda tanışacak olduğu birileriyle duygusal çekim, flörtleşme enerjisi, ilişkiye başlama gibi durumlarda söz konusu olabilecek olduğunu anlatıyor. Kariyerinizle ilgili biraz gelgitli bir enerjide olabilirsiniz. Mutlu muyum, değil miyim, iyi miyim, kötü müyüm, karşılığını alıyor muyum, almıyor muyum gibi değişimleri yaşarken hayata daha keskin baktığınız bir enerjide çalışıyor olacak Mart ayında siz Başak ve yükselen Başaklar için. Özellikle bunaldığınız, yorulduğunuz, kendinizi stresli hissettiğiniz anlarda yalnız kalma ihtiyacınızın biraz daha fazla yoğun çalışacak olduğu bir aya geliyorsunuz. İyi niyetli davranıyor olacaksınız ama iyi niyetinizin karşılığını özellikle ilişkiler alanında bulmakta biraz zorlanabilirsiniz. İlişkiler alanınızda istemediğiniz durumlarla e, yüzleşmek, istemediğiniz durumların ortaya çıkması gibi temalarda çalışabilirsiniz Başak ve yükselen Başaklar için. Sosyal hayatı, e, hayatın içerisinde olmak e, size iyi gelecek olduğu gibi bu ay biraz da inzivada olmak, kendi başınıza olmak, yalnız kalmak isteyen e, ve biraz daha hayatı sorguladığınız, yargıladığınız, belki muhasebesini yaptığınız bir enerjide çalıştırıyor olacaksınız. Bu ay tutkularınız biraz daha ön plana çıkabilir. Özellikle yeni fikirlerinizi hayata geçirmek için her türlü olanağa, şansa, fırsata sahip olduğunuzu lütfen unutmayın. Fiziksel ve zihinsel olarak e, aksiyon halinde olup dikkat çekebilecek olduğunuz bir zaman diliminde olduğunuz gibi kendinizi çok fazla yormamaya da özen gösterin. Çünkü fazla yo- yoğunluktan yorgun düşme, özellikle sağlıkla ilgili yaşanabilecek sıkıntıları işaret ederken gökyüzü sizler adına tansiyonla alakalı sorunlar da e, söz konusu olabilir. Özellikle sinirsel felçler, kazalar ve sakarlıklara yol açabilecek her türlü durumdan, riskten, tehlikeden de siz Başak ve yükselen Başakların bu ay mutlaka uzak durması gerekiyor.